Arkadaşlar, sizlerle birlikte Brawl Stars serinin yerine nasıl geri getirebiliriz diye soracağım. Şimdi e, önce bir sorunluk. Önce Brawl Stars'ı sildiğinizde hesabınız geri gelmiyor. Abim bana hesabını verdi tabii. <laughs> Abim bana hesabını verdi. Siz sıfır olacaksınız. Önce Selli açılacak. Ama benim abim bana kendi hesabını ver. yedi tane şu an karakterim var. Diğer hesabım efsanevi kod. Yani efsanevi. Efsanevi kod değil ha. Efsanevi kod değil. Başka bir şey. Size söylemem. Abimin hesabını çalırsınız. Abim, abim de Selli'nin eskiden sıfır tane Selli'nin kostümü vardı. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Benim altın e, şeyim gitti. Hani gazoz taşıyordu. Ama ya o gitti. <laughs> Kendimi öldüreceğim. Bunu, bunu ben kullanıyorum. Ayaklarım altın. Ama ben senin için. Şimdi önce bir sese bak. Ekstra. Çok güzel. Sana bugün makyaj yapıyoruz. Tık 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 tık. Makyajını yaptık. İyi günler. Brawl Stars kapanışı. Yes, oley go. Arkadaşlar az önce su içme. Dur bekle. Şimdi ben e, bunun içine su dolduracağım. İki dakika bekleyin biz.
Öyle mi yazdın? Gel çorba yapayım. Bir şey mi yapıyorsunuz?
Yo, ben su içiyorum.
Telefonunu ne yapıyorsun?
Ben... Anne ya. Dur.
Gel azıcık çorba vereyim. Nilda sana vereyim gel.
Geliyordur. Konuşalım biraz. Suyumuzu içtik. Arkadaşlar benim bütün şey almadım. Bugün üçüncü fragman, Ceylan üçüncü fragman çıkacak. Korku filmi. Hem de çok korkunç. O ses geliyor. Hadi bay bay. Şimdi hadi bay bay.